Hadi bakalım, geldim hepimiz. Ben itimiz yok ama açacağım. Merhaba. Sıçtı sıçtı. Tamam, bura temiz. Adam kalp krizi ya. Evet. Hihihihi. Ne bitti ama olsundu. Aa, hangimiz hile lan acaba? Bak şimdi Kuptara gerisi izle. Ha, bu kadar az mıydı ya? Pardon arkadaşlar, ben bir an zombi lunge bekliyordum da. Oğlum adam bak, bu piç, bu piç. Bu build'de oynaması da zor ya. Cheryl'ı kovalamıyoruz. Ne yapıyoruz? Cheryl'ı kovalamıyoruz. Çok iyi. Dede hala onu gördüğümü anlamamış bu arada. Ed onu bilmiyor. Şöyle döneceğiz biraz. Dede kucak. Merhaba. Oğlum bu iki kız yalnız güzel takip yapıyor. Diğerleri kötü. Just like a soldier. Moving forward. Just like a soldier. I'm moving forward. <laughs> Sinirlendi ya. Aynı varsa karşı yapılacak çok şey çok basit bu arada, dümdüz kaçıyorsunuz. Yani ya da işte hasar yiyeceksin, ne ara bitirdiniz ya. Keep on moving forward, keep on moving. Ya da şöyle sen gelirsin. Thank you. Ah dedi, almalıydım ben. Bakın lunge'ımız var, biraz uzaktan vurabiliriz demek bu. Coup de Grace almıştım. Çok da gerek kalmadı. O herif saklanıyor ya. Muhtemelen adam dolapta, herif aşırı tryhard'a bağlamış bu arada. Dolapta falan geziyor. Yasuo hoş geldin. Açtın mı? Şimdi Bloodlust. İnşallah kasarsak. Oh man. Ben o paleti kırmayacağım. Seni burada süreye öldüreceğim. Çünkü seni asamayacağımı biliyorum. Sen burada abuse'larsın sabahtan akşama kadar. Orada değilim. Muzlar aleykümselam, hoş geldin.
So let me break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm taking that crown from you.
I ain't worried about you, I ain't
So let me break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm taking that crown from you.